Herkese selamlar. Bu videoda sizlere Amazon Prime üyeliğinden ve getirdiği avantajlardan bahsedeceğiz. Eğer bu üyeliği geç fark ettiyseniz tam olarak doğru yerdesiniz. Ayrıca her ay yenilenen Prime Gaming avantajlarını da buradan takip edebilirsiniz. Prime Gaming gerçekten de acayip bir yer. Her ay verilen bedava oyunlar bir yana özellikle popüler oyunlarda verdiği paketler sizin bu üyeliğe verdiğiniz parayı kat be kat çıkartıyor. Üstelik bu paketler de her ay yenileniyor. Red Dead Redemption, Rainbow Six, FIFA 22, Assassin's Creed Valhalla, Destiny 2 gibi birçok online oynanan oyunla ilgili paketleri buradan tek tıkla üyelik aidatınızdan başka bir şey ödemeden alabilirsiniz. Bu ay ise sizleri gerçekten zengin bir içerik bekliyor. İşte bu aya özel içerikler. Maniac Mansion. Acele edin. Doktor Fred Sandy'yi kaçırdı ve deneye başlamak üzere. Dave ve arkadaşları beynini doktora bağışlamadan önce Sandy'yi kurtarmaya geldiler. Fred ve Maniac Mansion'ın birçok gizemini çözme çabalarının arkasındaki beyinler sizsiniz. Suzerain. Metin tabanlı rol yapma oyununda Başkan Rain olarak başkanlığınızın birinci döneminde Sordland halkına liderlik edin. Kabine üyeleriyle aranızda geçen konuşmalara dayalı politik bir olay örgüsüne yön verin. Yaklaşan savaş, kök salmış yolsuzluklar, ekonomik kriz ve ihtiyaç duyulan reformlarla ülkenin bütün yükü sizin omuzlarınızda. Nasıl bir lider olacaksınız? Fishing North Atlantic. Okyanus yaşamının muazzam çeşitliliğine hayran kalırken Kanada'nın yeni İskoçya eyaletinin görkemli dünyasını keşfedin. Kariyerinizde ilerledikçe yükseltilebilir gemiler ve teçhizatlarla balık tutma bölgelerini keşfedin. Fell Seal. Arbiter's Mark'ta sizi bekleyen zorlu savaşlardan galip çıkabilmek için strateji ve kurnazlık kullanmanın yanı sıra karmaşık bir sınıf sisteminde ustalaşmanız gerekecek. Topraklarda barışı ve güç dengesini korumaya adanmış bir düzen olan Arbiter'lardan biri olarak etrafınızda gelişen yetişkinlere yönelik bir hikayede oynayarak ilerleyin. Tabii ki Amazon Prime sayesinde kocaman bir video kanalının üyeliğini de alıyor ve aynı zamanda birçok ünlü yayıncının bulunduğu Twitch.tv'ye ücretsiz abonelik hakkı elde ediyorsunuz. Hatta Twitch TV'de sevdiğiniz bir yayıncıya aylık abonelik hakkı da sunuluyor. Burada Zaman Çarkı, The Boys gibi Amazon'a özel içerikler de var. Biz Amazon Prime'i geç keşfettik. Siz geç kalmayın. Bu ay Elder Scrolls Online için verilen Cliff Ramp paketi de bu aboneliği almaya değer.